Zenginim ya.
Ben de diyorum bizi niye sürekli buraya çağırıyorlar? Gel bakalım Çınar Bey.
Bana sarhoş muamelesi yapma.
Aa, aşk olsun, gayet iyi gözüküyorsun bence.
Öyleyim.
Asayiş Berkemal abla. O kadın zaten bütün gün gelmedi.
Aferin oğlum. Sen şimdi al şunu, git kafede bir şeyler falan iç. Ben zaten buralardayım.
Sağ olsun.
Sen de sağ ol.
Yenge.
Kızım niye haber vermeden geldin bu saatte?
Kusura bakma yengecim. Şirketten anca çıkabildim. E malum Çınar'la Mehmet olmayınca işler uzadı. Ben de amcamı merak ettim. Eve geçmeden bir göreyim istedim.
E, ama göremezsin yavrum, amcan yoğun bakımda. Hani biraz daha dinlensin, mikrop falan kapmasın diye tutuyorlar orada daha.
Anladım. Ama iyi değil mi? Bir terslik yok.
Yo yo maşallah çok iyi. Ben demin doktorla konuştum. Yarın çıkaracaklar odasına zaten.
Çok şükür.
Hay Allah, e, keşke bir haber verseydin. Göremeyeceksin şimdi de amcanı.
Olsun. Öteki türlü içime sinmezdi.
Eh, aldın güzel haberi. Hadi bakalım şimdi güzel güzel evinde istirahat et.
Yengecim eğer yalnızsan seninle kalabilirim.
Yok yavrum, ben de gidip dinleneceğim biraz. Sen de helak olma buralarda, değil mi yavrum?
E, madem öyle tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol. Sağ ol canım. Hadi canım, güle güle.
İyi geceler.
Ben geldim Necip Bey. Bak, buradayım. Hemen yanı başındayım. Fuzuli insanları çok şükür çıkardık arada. Eskiden olduğu gibi bir sen, bir ben varız. Canım, canım. Bir şeye ihtiyacın olursa seslenmen yeter. Yanındayım Necip Bey. Canım.
Of.
Sana bir kahve yapmamı ister misin? Peki iyi misin?
İyiyim iyiyim, açıldım biraz daha iyiyim.
Tamam. Sen de iyice uyuyup dinlenmeye çalış, tamam mı? Bak bir şey olursa da beni ara, çok merak ederim. Anahtarın var mı? Mürvet'i uyandırmayalım.
Her şey için teşekkür ederim Yeşim.
Rica ederim.
Nereye ablacığım ya? Gel bir güzellik yapayım. Yüz kağıt ver, bir gece değil üç gece kal.
Efendim Yeşim.
Toprak neredesin?
Dışarıdayım.
Onu biliyorum. Evi terk etmişsin, Çınar söyledi. Neredesin söyle alayım seni.
Kendime kalacak otel arıyorum.
Şaka yapıyorsun ya. Ben varken başka birinde kalmak da ne demek Toprak?
Sağ ol Yeşim ama ben bakarım başımın çaresine.
Onu biliyorum da hayatım, bilmediğin bir yerde hangi otelde kalacaksın? Neredesin söyle geleyim alayım seni.
Bilmem, Beyoğlu'ndayım.
Ne? Orada mı otel arıyorsun bir de? Çabuk bana belli bir yer söyle, gelip alacağım seni.
Çınar, nerede kaldın?
Sıkma canımı. Alırım ayağımın altına.
Bırak, gelme istemiyorum, gelme istemiyorum, bırak ya.
Kes tıraşı da yürü be. Şu şekillere bak, şu hareketlere bak ya, yürü.
Bırak ya, bırak gelme, canımı yakıyorsun, bırak.
Yaptığın işte ya, yürü.
Toprak! Yani Toprak, ne işin var senin buralarda? Tamam, iyi misin peki?
İyi.
Şimdi gider eve güzelce bir çay demleriz, ondan sonra da oturur konuşuruz, tamam mı?
Ama ne olur bana bir şey sorma Yeşim. Olur mu?
Tamam peki o zaman. Sen gider yatar güzelce dinlenirsin, sabah konuşuruz.
Sağ ol.
Çınar Bey kahvaltı hazır. Hemen çayınızı koyayım mı?
Yok ben, ben kahvaltı yapmayacağım. Duş alıp hemen çıkacağım.
Ee, annenizi arayacaktınız. Dün geceden beri haber bekliyor sizden.
Ararım sonra.
Sağ ol Şermin, ben içmeyeceğim, canım istemiyor.
Aa saçmalama canım, dünyanın sonu mu geldi? Koy Şermin sen. Öyle açlık grevine falan girecek değilsin herhalde. Teşekkürler tatlım. Hem hayatım. Yani bu konuda Çınar suçlu. Hala düşündükçe aklım almıyor. Nasıl böyle bir şey yapar bir insan? Yani hiç karısını tanımaz mı? Şimdi gelse, yalvarıp yakarsa, sen de affetmesen neden diye sormam. Yani düşündükçe benim bile ağrıma gidiyor hala. Ortada hiçbir şey yokken sen kalk aşkından şüphe et. Olacak iş mi? İnsan ister istemez o büyük aşk bu kadar mıymış diye sormadan edemiyor. Saniyesinde harcadı. Hayır üstelik sen benim tanıdığım en onurlu kızlardansın. Şimdi gelse, yalvarıp yakarsa, özür dilese... Yani bilemiyorum, biraz zor tabii. Şimdi birbirinize karşı güveniniz falan kırıldı. Yani işte... Hayatım bazı şeylerin telafisi olmuyor. İşler bu raddeye gelmeden önce düşünmek gerekiyor ama erkekler de nerede? Eh, Çınar da her şeyi mahvetti böylelikle işte. Bir sürü sorunuz da cevapsız kaldı.
Haklısın. İkimizin de kafası çok karıştı.
Düzelir canım. E, şey, e, oğluşun doktoru aramıştı da ulaşamadım. İzninle tatlım. Ne var yine bu saatte niye arıyorsun beni?
Allah Allah. İyilik de yaramıyor sana. Kahvaltıya geliyorum. Sıcak simit poğaça bir şey istiyor mu diye aradım.
Hayır, sakın gelme. Bir Toprak burada, biz beraber kahvaltı ediyoruz.
Vay. Bak hele. Süper ikili ha. Melekle şeytan aynı sofrada.
Sıtkı, daha buraya gelmemen gerektiğini kaç defa söyleyeceğim sana. Bak, zaten uzun bir süre yüz yüze görüşmeyeceğiz, tamam mı? Oyunumuzu oynadık, bitti. Şimdi kenarlarımıza çekilip sessizce izleyeceğiz sadece. Yine bir şeye ihtiyacın olursa ararsın beni.
Hop hop orada bir dur bakalım. Ben dediğin her şeyi yaptım. Dayağımı da yedim elhamdülillah. Hani nerede kapımda araba? Nerede başımı sokacaklar herif elle evim? O aldığın nane bozuldu, ev gene buzhane oldu.
Bir yere kaçmıyoruz ya. Halledeceğim hepsini.
Geniş geniş konuşma. Bana zaman ver.
Bu hafta başında buluşalım o zaman. Oldu mu?
Olmadı. Bu işi hemen halletmemiz lazım. Hazır Çınar Efendi'nin ateşi başında kaynarken olsun bitsin. Yoksa benim içime bir ikircik düşerse sağım solum belli olmaz. Gidiveririm Çınar Bey'e, ifademi değiştiriveririm. Senin de hevesin kursağında kalıverir. Bilmem anlatabildim mi?
Tamam. Evdeysen oraya geliyorum. Bir yere ayrılma.
Başımla bir beklerim. Partner.
Cezası. Şermin? Toprak nerede?
Biraz önce telaşla çıktı Yeşim Hanım.
Allah Allah, nereye gittiğini söyledin mi peki?
Bir şey söylemedi efendim, hayır.
Neyse, benim de işim vardı, iyi olmuş gerçi. Tamam o zaman.
Yeşim Hanım, bakıcı sizden birkaç saat için izin isteyecekti ama.
Öyle mi? Tamam. Ver o zaman, güzel bir tatile çıksın. Biz de diğer bakıcımızı arayalım.
Efendim?
Günaydın.
Niye aradın Toprak? Ne vardı?
Ee, Çınar, ben senden bir şey rica edecektim. Bir saat sonra bizim oradaki kafeye gelir misin?
Niye?
Çınar bak, benim aklım çok karıştı. Sanırım senin de öyle. Sen, Sıtkı, ben üçümüz bir oturup konuşalım, gerçekler ortaya çıksın istiyorum. Lütfen gel, olur mu? Bekliyorum ben seni.
Geldik. O kasvetli yoğun bakımdan sonra burası nasıl aydınlık, nasıl ferah değil mi Necip Beyciğim? Aman yavaş çocuklar. Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Ha, evet. Hadi aman dikkat edin çocuklar.
Telaşlanmayın İkbal Hanım.
Yok, bir yerini incitmeyin de. Ha, ha, yaşa. Ha, ver, ver oğlum. Ha. Ha. Hadi bismillah. Ha. Yavaş, aman yavaş çocuklar, yavaş. İyisiniz, başınız falan dönmüyor değil mi Necip Beyciğim? Ha. Ha. Maşallah. Allah.